Merhabalar çocuklar. Şimdi sizlerle birlikte açıölçer yardımıyla bize verilen bir açıyı çizmeyi ya da o açının derecesini bulmayı öğreneceğiz. Öncelikle açı ölçerimizi bir tanıyalım. Sayıları daha rahatlıkla görebilmeniz açısından bir tane açıölçer yaptım sizlere. Üzerinde birer derecelik küçük küçük sıfırdan yüz seksene kadar çizgiler var. Fakat sayılarım onar onar belirtilmiş. Sıfırdan başlamış onar onar yüz seksene kadar. İlk açımız gelsin o halde. Senden bir A açısı çizmeni istiyorum. Bu açının derecesi ise kırk derece olsun. Ne yapacaksın? Kağıdının üzerine açı ölçerini koydun. Açı ölçerinin ortasında bir işaret göreceksin. Onun olduğu yere, yani açı ölçerinin tam ortasına bir tane nokta işareti koymanı istiyorum senden. Açım kırk derece açıklıkta olacağı için sıfırdan kırka kadar açık olacağı için sıfırın ve kırkın olduğu yere nokta koydum. Açı ölçerle işim bitti. Şimdi açımı oluşturabilirim. Noktalarımı birleştiriyorum. Sonrasında da ışınımı ifade etmek için, çünkü açı iki tane ışından oluşuyordu, ok şeklinde belirtiyordum. Açımın ismi neydi? A açısıydı. Büyük A ile gösterdim ve açımın ölçüsü kırk derece. Benden istediği kırk derecelik A ölçüsünü oluşturdum. Açısını oluşturdum. Benden başka bir açı çizmemi istesin. Bu sefer B açımız olsun. Bu da yetmiş beş derece olsun. Nasıl çizeceğim? Açı ölçerimi aldım. Ne yapacağım? Açı ölçerimin tam ortasında bir işaret bırakıyordum. Sonra sıfırın yanına bir işaret bırakıyordum. yetmiş beş derecelik bir açı çizmemi istedi benden. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş. Bir de yetmiş ile seksenin tam ortasında bir çizgi var. yetmiş beş. Artık açı ölçerle işim bitti. Sıfırı, yetmiş beşi ve açı ölçerimin ortasını belirledim. Artık ışınlarımı oluşturabilirim.
Evet. Açımın ismi neydi? B açısıydı. Kaç derece oldu? yetmiş beş derecelik bir açı çizdim. yetmiş beş derece nasıl bir açıydı? Dar bir açıydı, öyle değil mi? Dik açıdan daha dar olan açılara biz, yani doksan dereceden daha küçük olan açılara dar açı diyorduk. Açı ölçerimi yine aldım. Bu sefer benden bir C açısı çizmemi istesin ve bu C açımın ölçüsü ise yüz yirmi derece olsun. Nasıl yapıyorduk? Açı ölçerini koydun kağıdının üstüne. Tam ortasındaki yere bir işaret koydun. Sıfırı işaretledin. Sıfırdan yüz yirmi derecelik bir açıklık yakalayacaksın. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirminin olduğu yere bir tane işaret daha koydun. Şimdi açı ölçerle işin bitti. Cetvelini alıyorsun eline. Açı ölçerin orta noktasıyla diğer noktaları birleştiriyorsun. Ve artık açın hazır. Açımın ismi C açısıydı. C açımın ölçüsü kaç derece oldu? yüz yirmi derece oldu. yüz yirmi derecelik bir C açısı da çizmiş olduk. Evet, açımızı oluşturduk. Peki verilen bir açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi sizlerle birlikte onu bulalım. Bir tane A açısı verilmiş. Hemen açımızı şöyle yazalım. Nasıl yazıyorduk? Parantez içine alıyorduk açımızı. Yukarısına açı sembolümüzü koyuyorduk. Önüne S harfi koyup eşittir diyorduk. Şimdi ölçüsünü bulabiliriz. Evet. Az önce açının kollarını çizerken açı ölçerimin tam orta noktasına işaret koyuyordum, öyle değil mi? Şimdi açı ölçerimin bu tam orta noktasını açımın köşesine getireceğim ve açı ölçerimin tam sıfırı açımın bir koluna denk gelecek şekilde ayarlayacağım. Şimdi artık açımı rahatlıkla okuyabilirim. Ne oldu? Sıfırın üzerinde bir kolum, diğer kolum ise kaçın üzerinde? yirminin üzerinde. O halde benim bu A açım kaç dereceymiş? yirmi dereceymiş diye bulacağım. Başka bir örnek yapalım.
Bu sefer bana bir B açısı verilmiş. B açısının ölçüsünü bulalım. B açısının ölçüsünü belirtirken şöyle yazıyordum. Ne yapıyorduk? Açı ölçerimizin tam orta noktasını açımın köşesine koyuyordum. Sıfırı kollarımdan bir tanesinin üzerine oturtuyordum. Artık açımın kaç derece olduğunu bulabilirim. Bak bakalım açım kaç dereceymiş. Sıfır tam bu çizginin üzerinde, kolumun bir tanesinin üzerinde. Diğer kolum ise otuz ile kırkın tam ortasında, arasında. O halde ben B açım on, yirmi, otuz, bir de otuz ile kırkın arasında bir, iki, üç, dört, beş derece daha koyacağım üstüne otuz beş derece diyeceğim. Yani B açısının ölçüsü otuz beş dereceymiş. Başka bir örnek yapalım. F açısı. F açısının ölçüsünü bulalım. Nasıl buluyorum? Açı ölçerimin tam orta noktasını açılarımın birleştiği yere koyuyorum. Sonra sıfırla kollardan bir tanesini üst üste getiriyorum. Diğer kol kaçın üzerinde? sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmişin üzerinde. O halde benim açım kaç dereceymiş? yetmiş dereceymiş. yetmiş derece nasıl bir açı? Dik açıdan daha dar olduğu için dar açı. Evet, diğer açım D açısı. D açısının ölçüsünü bulalım. Açı ölçerimin tam orta noktasını açılarımın birleştiği, kolların birleştiği yere koyuyorum. Ve bakın sıfır burada olmayacak. Nerede olacak? Kollardan bir tanesinin tam üzerinde olacak. Öyle değil mi? Evet. Tam üzerinde olacak. Sıfırdan kaça kadar gelmiş diğer kolum? Kaça kadar açılmış? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmişe kadar açılmış. O halde benim D açım kaç dereceymiş? yüz yetmiş dereceymiş. Doğru açı olmasına çok az kalmış, öyle değil mi? Yani yüz seksen olmasına çok az kalmış. yüz yetmiş derece nasıl bir açıya örnekti? doksan dereceden, yani dik açıdan daha geniş olan açılara ne diyorduk? Geniş açı diyorduk. O halde bu bir geniş açıya örnek. Peki son olarak E açımızın derecesini bulalım.
Nasıl yapıyorsun? Açı ölçerinin tam orta noktasını açıların birleştiği yere koyuyorsun. Sıfır. Kayık bir halde durmayacak, başka bir yerde değil. Kollardan bir tanesinin üzerinde duracak. Ve kaça kadar gitmiş sıfırdan, kaça kadar açılmış? yüz yirmiye kadar açılmış. O halde benim E açım kaç derece? yüz yirmi derece diyeceğim. yüz yirmi derece nasıl bir açı? doksan dereceden, yani dik açıdan daha geniş olduğu için bu açım geniş açıdır diyeceğim. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar çocuklar. Görüşmek üzere.